Barış ve Yahya. Kayıp yıldızın peşinde. Barış uzayı çok seven bir çocuktu. Geceleri odasının tavanına yapıştırdığı parlayan yıldızlara bakarak uyurdu. En sevdiği oyuncaklar astronot figürü, roketi ve robotuydu. Ama son zamanlarda içindeki yıldızlar sönmüş gibi hissediyordu. Her şey sanki küçük kardeşi Yahya'nın eve gelişiyle değişmişti. Annesi ve babası artık Yahya'ya daha fazla zaman ayırıyordu. Barış sanki eskisi kadar önemli olmadığını düşünüyordu. Üstelik arkadaş edinmek de hiç kolay değildi. Kimi zaman yalnız hissediyor, kimi zaman da kardeşinin varlığı onu daha da uzaklaştırıyordu. Ama Yahya, Barış'ı her zaman büyük bir hayranlıkla izliyordu. Minik gözleri abisini her gördüğünde ışıldıyor, küçücük elleri ona ulaşmak ister gibi havada sallanıyordu. Ama Barış bunu fark etmiyordu. Bir gece Barış yatağında gözlerini tavana dikip düşüncelere daldığında odasındaki yıldızlardan biri aniden parladı. Önce gözlerini kırptı, sonra ışığı büyüyerek odanın içinde süzüldü ve yumuşak bir sesle konuştu. "Barış, yardımına ihtiyacımız var. Galaksi bahçesinde bir yıldız kayboldu ve sadece sen onu bulabilirsin." Tam o anda Yahya beşiğinde hafifçe kıpırdandı. Barış kardeşine baktı. Minik elleri ona doğru uzanmıştı. Sanki beni de götür der gibi. Barış hafifçe gülümsedi ve "Sen daha küçüksün ama döndüğümde sana anlatırım" dedi. Barış gözlerine inanamıyordu. Küçük parlak yıldız göz kırparak pencereden dışarı süzüldü. Barış heyecanla oyuncak roketine atladı ve bir anda kendini yıldızların arasında süzülen bir astronot gibi hissetti. Galaksi bahçesine vardığında onu bekleyenleri gördü. Parlak gövdeli bir robot, altın pullarla kaplı bir balık ve bilge görünümlü yaşlı bir gezegen. Kayıp Yıldız, Işıltı adında çok özel bir yıldızdı. Ama son zamanlarda kendini yalnız hissetti ve ışığını kaybetti. O, senin gibi bir yol arkadaşı arıyordu, dedi gezegen. Robot ileri çıktı. "Sen de bazen yalnız hissediyorsun, değil mi?" Barış başını salladı. İçinde bir şeyler kıpırdanıyordu. "Bazen," dedi yavaşça. "Annemle babam artık beni eskisi kadar sevmiyor gibi hissediyorum. Kardeşim doğduğundan beri sanki her şey değişti." Balık gökyüzünde süzülerek Barış'ın yanına geldi. "Biliyor musun?" dedi nazikçe. "Biz de buradaki ışıkları birlikte büyütüyoruz. Ama bazen yıldızlar birbirinden uzaklaştığında ışıkları azalıyor. Çünkü sevgi paylaştıkça çoğalır."
Gezegen gülümsedi. Işıltıyı bulmanın tek yolu ona sevildiğini hissettirmek. Tıpkı senin hissetmek istediğin gibi. Barış düşündü. Kendi içindeki kaybolmuş hissiyle ışıltının yalnızlığı arasında bir bağlantı vardı. Belki de sevgi yok olmuyordu. Sadece bazen fark edilmesi gerekiyordu. Barış gözlerini kapatıp tüm güzel anıları düşündü. Dedesiyle geçirdiği zamanları, annesinin ona sarıldığı anları, babasıyla oynadığı oyunları ve sonra kardeşi Yahya'nın minik ellerini düşündü. Onun gülümsemesini, ona duyduğu ihtiyacı. Kalbinde sıcak bir his yayıldı. Tam o anda gökyüzünde solmuş gibi görünen bir yıldız parlamaya başladı. "Işıltı!" diye bağırdı balık. Küçük yıldız Barış'ın hissettiği sıcaklıkla birlikte parlamıştı. Yavaşça süzülerek gökyüzündeki yerine döndü. Ve o an Barış anladı. Sevgi yok olmazdı. Bazen paylaşılması, bazen de hatırlanması gerekirdi. Robot elini Barış'ın omzuna koydu. "Sen harika bir yol arkadaşısın. Küçük kardeşin senin gibi harika bir abisi olduğu için çok şanslı." Barış gülümsedi. O artık yalnız değildi. Çünkü sevgi her zaman onunla birlikteydi. O gece Barış odasına döndüğünde ilk iş olarak kardeşi Yahya'nın yanına gitti. Onun minik ellerini tuttu ve fısıldadı. "Seni çok seviyorum küçük kardeşim." Ve o andan sonra Barış'ın içindeki yıldız sevgi, güven ve beraberlikle daha da parladı.